Diyette olduğu gibi egzersizde de e, çok aşırı yüklenmek, çok fazla aynı egzersizi yapmak vücut için sakıncalı.
Hı hı, hı hı.
E, o yüzden de mümkün olduğu kadar dengeli bir şekilde çalışılması gerekiyor ki vücutta bir program, bir problem çıkmasın.
Evet.
E, değerli izleyicilerimiz, hepinizin bildiği gibi protein çok önemli. Vücudumuzun yapı taşlarından bir tanesi. Aynı zamanda kasların yapı taşı. Ee, iyi bir kas kitlesine sahip olabilmemiz için yeteri kadar protein almamız gerekiyor ama aynı zamanda yeteri kadar egzersiz de yapmamız gerekiyor. O yüzden de düzenli egzersiz, devamlı egzersiz olmazsa olmazımız. Ee, uygun egzersiz programıyla uygun beslenme sizin için en iyi olanıdır. Bugün de size çok güzel bir egzersiz programı hazırladım. Ee, kollarımızı kuvvetlendireceğiz, sırtımızı kuvvetlendireceğiz, omuzlarımızı kuvvetlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi E, su şişelerimizi, kum torbalarımızı, pirinç torbalarımızı hazırlıyoruz ve egzersizimize başlıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, her zaman olduğu gibi ufak bir ısınmayla başlıyoruz. Bugün daha çok üst grubumuzu kuvvetlendireceğiz. Kaslarımız çalışacak, göğüs kaslarımız çalışacak, kol kaslarımız çalışacak, sırtımız çalışacak. E, biliyorsunuz üst kas grubumuz önemli. Devamlı olarak bir şeyler taşıyoruz, bir şeyler itip çekiyoruz. Bu sırada yeteri kadar güçlü olmazsak boynumuza, sırtımıza ve omzumuza çok fazla yük binebilir.
Hımm.
Bu da e, buraların e, zedelenmesine, yaralanmasına neden olabilir. O yüzden de özellikle kollarımıza yönelik yapılacak e, egzersizler günlük yaşantımız için çok önemli. Her zaman olduğu gibi kısa bir ısınmayla başlıyoruz. Kollarımızı yana doğru kaldırıp indiriyoruz.
Ve senin yaptıracağın böyle minik egzersizler hiçbir zaman böyle çok çok yüksek, emm, kaslanmaya sebep olmayacağı için hanımların da öyle bir endişesi varsa hemen hatırlatalım. Kesinlikle zaten böyle hafif yaptığımız, küçük dirençlerle yaptığımız egzersizler bizde öyle, emm
Aşırı bir kaslanma asla olmaz.
sebep olmayacak, evet.
O yönden değerli izleyicilerimiz e, gönül rahatlığıyla egzersizlerimize katılabilirler. E, yaptığımız egzersizler günlük hayatınızda size yardımcı olacak egzersizler. Nefes alıp veriyoruz. Kollarımızı yanlara doğru açıyoruz. Omuzlarımızı ısıtıyoruz. Nefes alıp veriyoruz.
Bir yandan göğüs de açıyoruz aslında bu hareketi yaparken.
Göğsümüzü de açıyoruz. Göğüs kaslarımızı çalıştıracağız. Hafif hafif ısıtıyoruz.
Hı hı.
Kollarımız, omzumuz, sırtımız yavaş yavaş ısınıyor. Her zaman söylediğimiz gibi ısınma egzersizin önemli bir parçası. O yüzden hiçbir zaman eksik etmiyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Nefesimizi asla tutmuyoruz. Bugün daha çok üst kas grubumuzu kuvvetlendireceğiz. Kollarımız çalışacak, omuzlarımız çalışacak.
Ee, birçok aslında ev hanımının ihtiyacı olan kas grupları çalışacak.
Tabii.
Nefes alıp veriyoruz. Evet, kollarımız yanda. Yavaşça öne doğru kaldırıp dirseklerimizi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Nefes aldık.
Yine tuzluklarımız da çalışacak mı bugün?
Çalışacak. Tuzluk kaslarını da çalıştıracağız.
<chuckles>
Her zaman söylediğimiz gibi su şişesi olabilir, pirinç torbası olabilir, un torbası olabilir. Ama her zaman eşit ağırlıklar kullanmaya dikkat edin. Sağ ve sol kolumuzu eşit derecede kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Vücut için denge çok önemli. Nefes alıp veriyoruz. Evet, son beş, dört,
Evet, herkesin evlerinde bizimle birlikte spor yapmasını bekliyoruz zaten, evet.
üç, hep beraber iki, bir ve son. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün özellikle üst kas grubunu çalıştıracağız. Ee, ama her zaman olduğu gibi evdeki herkese egzersizlere bekliyoruz. yediden yetmişe evde kim varsa eşiniz, çocuğunuz hep beraber yapalım. Hepimizin kolları kuvvetlensin. Evet, hafif dizlerimizi kırıyoruz. Öne doğru kollarımızı uzatıyoruz.
Zaten sen her gün başka bir bölgeye yönelik egzersizler yaptırıyorsun. Dolayısıyla düzenli yaptıkları sürece
Vücutlarının tamamı çalışmış olacak.
çok iyi faydalanmış olacaklar, evet.
Kesinlikle vücudun her tarafının kuvvetli olması çok önemli. Çünkü yaptığımız her aktivitede farklı farklı kas grupları çalışıyor. O yüzden de bütün kaslara ihtiyacımız var. dokuz, sekiz, yedi, kollar çalışıyor, yavaş yavaş yanmaya başladı. Ama bırakmıyoruz, devam ediyoruz.
Çok zorlanan olursa belki ellerindeki ağırlığı bırakabilirler mi?
Bırakabilirler. Eğer çok zorlanan oluyorsa aynı yüksek protein alımında olduğu gibi hemen düşürmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa vücudumuza zarar verebiliriz. Son dört, üç, iki, bir ve son. Evet, gayet güzel nefes alıp veriyoruz. Nefesimizi tutmuyoruz. Egzersizler arasında yavaş yavaş dinlenebiliriz. Kollarımız yanlarda yukarıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yukarı doğru ittiriyoruz. sekiz, dokuz, on. Devam. Yukarı. Çok zorlanan olursa biraz daha yavaş yapabilir.
Evet, yukarıya doğru uzatıyoruz. Sanki yukarıda bir şeye uzanır gibi. Sanki yukarıdan bir tabak almaya çalışır gibi düşünün. Uzanın yukarıya doğru. Omuz kaslarımız çalışsın, kol kaslarımız çalışsın.
Evet, evde kalmak bahanemiz olmasın. Egzersizlere devam etmeliyiz.
Olmasın. Egzersizlerimizi her yerde rahat rahat yapabilirsiniz.
Şimdi birazdan sporcumuza bağlanacağız, milli sporcumuza. O da evinde ne tür egzersizler yapıyor? Tabii ki yine ona da soracağız.
Tabii milli sporcular için daha da büyük önem arz ediyor ve spor yapmaları.
Daha da önemli tabii.
Son üç, iki, bir ve son bir tane. Evet, gayet güzel çalışmaya devam ediyoruz. Kolumuz ısınıyor, omzumuz ısınıyor. Evet, şimdi yana ve öne. Nefes aldık, yana kaldırdık, öne kaldırdık. Yana, öne. Hiç acele etmiyoruz. Yavaş yavaş kaldırabildiğiniz kadar yana, yukarı ve öne.
Başta hafif gelen ağırlıklar şimdi yavaş yavaş böyle çok ağır gelmeye başlamıştır.
Ağır gelmeye başlayabilir kesinlikle. Eğer her zaman söylediğimiz gibi eğer zorlanırsanız, omzunuzda, sırtınızda veya boynunuzda ağrı hissederseniz egzersizleri azaltabiliriz, kiloyu azaltabiliriz veya komple durdurabiliriz. Biliyorsunuz kol gücümüz çok önemli. Devamlı ev işleri yapıyoruz, itmeler, çekmeler. Bunlar için kolların güçlü olması lazım. Bir şeyler taşıyoruz. En basitinden bir süpermarket torbası taşırken bile belli bir kas gücüne ihtiyaç var.
Çok doğru.
O yüzden de kol gücü çok önemli. Her boş geçirdiğiniz günde kaslarda zayıflama oluyor. O yüzden de düzenli olarak egzersize devam etmemiz gerekiyor ve son.
Bu karantina döneminde boş geçirenler olduysa o zaman çok kötü.
Kaslar azaldı.
Evet.
Bizimle birlikte çalışanlar çok şanslı. Onlar kas gücünü korudu, bilakis arttırdı. O yüzden egzersizlere her gün bizle beraber devam ediyoruz. Uygun beslenme programı, uygun egzersiz programı vücut için en iyisi. Yana, öne. Nefes alıyoruz, veriyoruz. Nefes aldık, verdik. Nefes aldık. Bir öne doğru kaldırıyoruz, bir de yana doğru. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve son. Evet, gayet güzel. Egzersiz aralarında dinlenebiliriz. Eğer çok yorulursanız bu egzersiz aralarındaki dinlenme sürecini biraz daha fazla tutabilirsiniz ama hiç boş durmayın.
Hı hı.
Eğer kollarınız yorulursa olduğunuz yerde ufak ufak sayabilirsiniz, yürüyüşler yapabilirsiniz.
Yani vücudumuzun hala sıcak olması önemli olacak.
Sıcak olması önemli, çalışmaları üst üste yapmamız önemli.
Hı hı.
Dizlerimizi çok az kırıyoruz, kalçamız çok az geride, kollarımızı yanlara doğru açıyoruz. Nefes aldık, verirken açtık.
Yanlara doğru açıyoruz. Aşağıda nefes alıyoruz. Nefes verirken kollarımızı yanlara doğru kaldırıyoruz. Nefes aldık, verdik.
Burada yine gövdenin dümdüz durması tabii önemli.
Sırtın düz durması önemli. Kesinlikle şöyle öne doğru yığılma yapmıyoruz.
Hmm.
Sırtımız düz olacak. Kollarımızı yana doğru açacağız. Açarken nefes vereceğiz. Nefes aldık, verdik. Nefes aldık, verdik. Nefes aldık. Kürek kemiklerimizin iç kısmı çalışıyor. Omzumuzun arka kısmı çalışıyor. Evet. Kaldırıyoruz. Burada yapabilirseniz kaldırıp bir iki saniye durmaya çalışın.
Hı hı.
Yukarıda kaldırın, bir iki saniye durun.
Evet, hareket kolay gelenler hem durabilirler hem ağırlığı arttırabilirler sanki.
Nefes aldık. E, arttırabilirler. Hafif geliyorsa tabii ağırlığı arttırabiliriz.
Hı hı.
Birkaç saniye yukarıda tutabiliriz. Kasların gelişimi için çok önemli. Son dört, üç, iki, bir ve son bir tane yapacağız. Evet, gayet güzel. Değerli izleyicilerim, sizleri duymaya başlıyorum. Sırtımız çalışıyor, kollarımız çalışıyor.
Yorulmaya başladık diyorlar.
Gayet güzel.
<chuckles>
E, egzersizlerimize devam ediyoruz. Gene aynı pozisyondayız. Gövdemizi hafifçe öne doğru eğiyoruz. Sırtımız düz. Biraz önce söylediğim gibi kollarımız aşağıda.
Hı hı.
Dirsekleri geriye doğru çekip tuzlukları çalıştırıyoruz.
Evet, tuzluklar çok önemli.
Çektik. Tuzluklar çok önemli. iki, üç. Evet, burada tuzlukları biraz daha çalıştırmak için şurada düzlediğimizde bir iki saniye kollarımızı tutabiliriz.
Artık yaz da geldi.
Yaz geldi.
Kollarımızın böyle sallanmaması gerekiyor.
Kesinlikle kolların biraz her yerin olduğu gibi sıkılaşması lazım.
Evet.
Son beş, dört, üç, bitiriyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Egzersizi bırakmıyoruz. Son bir tane. Evet, tam düzledik. Evet, gayet güzel. Evet değerli izleyicilerimiz çalışıyor. Biliyorum kaslar biraz yanmaya başladı ama devam. Son bir hareket daha yapacağız. Sonra egzersizimizi bitireceğiz. Aynı pozisyondayız. Dizlerimizi hafifçe kırdık. Bir sağ, bir sol kolumuzu kaldırıyoruz. iki, üç, kaldırabildiğimiz yere kadar.
Kafamızın yanına kadar kaldırıyoruz. Peki.
dört, beş, altı, nefes alıp veriyoruz. Nefesi asla tutmuyoruz. Kollarımız çalışıyor, omzumuz çalışıyor.
Her kaldırışında saymıyorsun. İki kaldırışta bir sayıyorsun, değil mi?
Kesinlikle.
Hı hı.
Son beş tane yapalım. dört, üç, devam, iki, bırakmıyoruz. Devam. bir, haydi son bir tane daha yapıp bırakacağız. Son. Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, egzersizimizin ilk bölümünü bu şekilde bitirdik. Ama ikinci bölümümüzü de kaçırmayın. Gene çok güzel egzersizlerimiz olacak. Vücudumuzun tamamına yönelik çok güzel germe aktiviteleri yapacağız. Esnetme hareketleri yapacağız. İkinci bölümde görüşmek üzere.
Ben yine sorayım o zaman klasik sorumu. İkinci bölüme ne ihtiyacımız var?
Sandalye ihtiyacımız olacak.
Tamam.
Değerli izleyicilerimiz gelirken sandalyelerini de yanına getirirlerse çok seviniriz.
Mutlaka.
E, beslenmede olduğu gibi egzersizde de altın kurallardan bir tanesi dengeli gitmek. E, vücudun tamamına yönelik egzersiz yapmak, tek bir noktaya kesinlikle tek bir kas grubuna yüklenilmemesi. Maalesef sadece üst kas grubuna yüklenilebiliyor, sadece bacak çalışılabiliyor, sadece karın çalışılabiliyor. Vücut için altın kurallardan bir tanesidir denge. Eğer vücuttaki dengeyi boz, bozarsak sıkıntılar çıkmaya başlar. O yüzden de vücudun genelini düşünen aktiviteler yaparsak, genelini düşünen beslenme programları uygularsak çok daha iyi, iyi olur diyoruz ve egzersizimizin ikinci bölümüne geçiyoruz. Ee, ilk bölümde daha çok kuvvet çalıştırdık, daha çok kaslarımızı geliştirdik. İkinci bölümde bir miktar daha germe yapacağız. Kaslarımızın boyunu uzatacağız. Sandalyemizi alıyoruz ve egzersizlerimize başlıyoruz. İlk egzersizimizde elimizi sandalyeye koyuyoruz. Bacaklarımızı açıyoruz. Kalçamızı geriye doğru bırakırken göğsümüzü yavaşça aşağıya doğru bastırıyoruz. Yukarıda nefes alıyoruz. Nefes verirken açabildiğimiz kadar bacaklarımız yanlarda, kalçamız geride, göğsümüz aşağıda.
Şimdi üst bölgemizi çalıştırdık. Üst bölgemizi esnetiyoruz. Göğsümüzü açıyoruz.
Esnetiyoruz. Bugün vücudumuzun tamamına yönelik esnetme yapacağız.
Öyle mi? Hı hı.
Dediğim gibi denge önemli. Her yerimizi gereceğiz. Kaslarımızın boyu uzayacak. İyice rahatlayacağız. Her zaman için nefesle kombine gitmemiz gerekiyor. Yukarıda nefes alıyoruz. Nefes verirken kollarımızı, göğsümüzü yavaşça aşağıya doğru bastırıyoruz. Evet, bir elimizi diğer elimizin üstüne koyuyoruz. Kalçamızı geriye doğru bırakıp gövdemizi hafifçe yana doğru eğiyoruz. Omzumuzun ve sırtımızın yan tarafını geriyoruz. Nefes aldık yukarıda. Nefes verirken gövdemiz hafif eğik. Kalçamızı, özellikle kaburgalarımızın yan tarafını geriyoruz. Her zaman için nefesle kombine yapıyoruz. Yukarıda nefes alıyoruz. Göğsümüzü bastırırken yavaş yavaş nefes veriyoruz.
Evet, nefes aldık. Nefes verirken evet, karşıya doğru uzanmaya çalışırken kalçamızı da geriye doğru bastırıyoruz. Özellikle gövdemizin sağ tarafı geriliyor. Aynı şekilde bu sefer ellerimizin yerini değiştiriyoruz.
Yine belimizi çukur yapmamak önemli değil mi?
Önemli, kesinlikle sırtımızı düz tutmamız lazım. Kalçamızı geriye doğru bastırıyoruz. Göğsümüzü aşağıya, omuzlarımızı aşağıya bastırıyoruz. Yukarıda nefes alıyoruz. Nefes verirken göğsümüzü yavaşça bastırıyoruz. Uzun uzun geriyoruz. Burada germe egzersizlerindeki en önemli nokta kasın boyunu uzatmak. O yüzden çok acele etmiyoruz. Yavaş yavaş nefes vererek yapıyoruz. Gidebildiğimiz kadar gidip o noktada bir miktar duruyoruz.
Bir de yaylanmamak da çok önemli. Galiba iyi bir şey değil, değil mi?
Kesinlikle şöyle ufak ufak yaylanma yaparlar.
Evet.
Hiç gerek yok.
Tamam.
Kollarımız önde. Gövdemizi hafifçe yana doğru çekiyoruz. Evet, ortada nefes alıyoruz. Nefes verirken yavaşça yana doğru uzanıyoruz. Çok güzel. Nefes aldık. Nefes verirken yana doğru uzandık.
Burada neresi esniyor?
Kaslarımızın burada hem gene gövdemizin yan tarafı, kasık bölgemiz.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi vücudumuzun tamamına yönelik esnetmeler yapıyoruz. Ortada nefes alıyoruz. Nefes verirken hafifçe yana doğru, dizimize çok yüklenmiyoruz. Evet, son bir kez daha yapacağız. Nefes aldık. Nefes verirken yana doğru uzanıyoruz. Gayet güzel. Evet, yan döndük. Bir bacağımız arkada, diğeri önde. Öndeki dizimizi kırıyoruz. Kolumuzu yukarıya doğru uzatıyoruz. Kalçamızı hafifçe yana doğru bırakıyoruz.
Arkadaki ayağımız parmak ucunda olmayacak. Tabanı yere basacak.
Yo, olmayacak. Hafifçe çaprazlayabiliriz.
Tamam.
Yere basacağız. Öndeki dizimizi büküyoruz. Yukarıya doğru uzanırken kalçamızı hafifçe yana doğru bırakıyoruz.
Öndekini büküyoruz, arkadaki düz duruyor.
Düz, evet.
Evet, dikkat edin.
Nefes aldık. Nefes verirken yukarıya doğru uzandık. Kalçamızı yana doğru bıraktık. Nefes aldık. Dengesini koruyanlar şu şekilde de hafifçe bastırabilirler. Evet, nefes aldık. Nefes verirken yukarıya sandalyeden destek alabiliriz dengemiz için. Evet, son bir tane daha. Evet, yönümüzü değiştiriyoruz. Bu sefer sağ ayağımız arkada, sol ayağımız önde. Öndeki dizi kırıyoruz. Yukarıya doğru uzanırken kalçamızı yavaşça yana doğru bıraktık. Nefes alıyoruz. Nefes verirken Evet. Nefes aldık. Nefes verirken yana doğru hafifçe bırakıyoruz.
Vücudumuzun yan tarafında böylece esnetmiş oluyoruz.
Esnetmiş oluyoruz kesinlikle. Yukarıya doğru uzanıyoruz. Uzanabildiğimiz kadar yukarı. Kalçayı hafifçe yana doğru bıraktık. Gövdemizin yanı geriliyor. Koltuk altlarımız geriliyor. Nefes veriyoruz. Özellikle nefes verme sırasında kasları uzatmamız daha etkili bir sonuç elde etmemizi sağlar. Son bir kez daha yapıyoruz. Yukarıya doğru uzanırken gövdemizi yana doğru bırakıyoruz.
Bu hareketleri yaparken rahat olmak, kendimizi kasmamak da önemli. A-, yoksa esneyemeyiz, değil mi?
Çok önemli. Kesinlikle eğer kendimizi kasarsak o zaman kasları esnetmemiz mümkün değil.
Hı hı.
Sandalyemizin yanına oturduk, bacağımızı dışarı çıkardık, dizimizi hafifçe aşağıya doğru bıraktık. Evet, yukarıya doğru uzanıyoruz ve gövdemizi hafifçe açıyoruz ön tarafımızı. Evet, nefes aldık. Nefes verirken gövdemiz düz ve geride.
Burada yere doğru bıraktığımız dizimiz biraz çekiyor bizi aşağıya doğru, onu sağlıyor, değil mi?
Çeki, aynen öyle. Özellikle uzun süre oturanlarda ön grup kaslar çok kısalır.
Hı hı. Hmm.
Onların açılması için bu tarzdaki egzersizler önemli.
Uzun süre oturmayan var mı artık? Sanki yok, değil mi?
Maalesef hayat düzenimiz çok değişti.
<chuckles>
Hareket çok fazla hareketsizleştik. Bu da aslında vücudumuzun yapısına çok ters bir durum. O da işte boyun ağrısı, sırt ağrısı, bel ağrılarının çok fazla olmasına neden oluyor. Devamlı olarak besleniyoruz, yiyoruz ama hareket edemiyoruz.
Evet. Özellikle gençler bilgisayar başında oyun oynayarak çok fazla vakit geçiriyorlar aslında. Onlar için de çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Hakikaten bizim e, ülkemizin yemekleri muhteşem. Eğer devamlı yiyip hareket etmezsek vücut felakete dönüyor. Evet, aynı şekilde diğer tarafa yapıyoruz. Bacağımızı dışarıya doğru çıkardık. Ayağımız aşağıda, dizimizden destek aldık. Yukarıya doğru uzanıyoruz. Sandalyeden destek de alabiliriz. Evet, önde nefes alıyoruz. Nefes verirken kolumuz geriye, yukarıya doğru uzanıyoruz. Ön tarafımızı açabildiğimiz kadar açıyoruz. Nefes aldık. Nefes verirken iyice yukarıya doğru uzandık. Evet, son üç. Evet, nefes verin, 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 verin. Çok güzel. Nefes verin, dizinizi yavaşça aşağıya doğru bırakın. Ön grup iyice açılsın. Son bir tane daha yapacağız. Son. Son, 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 son. Evet, iyice nefes veriyoruz.
Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, bu egzersizimizle egzersizimizin ikinci bölümünü de tamamlamış oluyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi egzersizlerin düzenli olarak yapılması vücut için esas önemli olan noktalardan bir tanesi. Lütfen haftada dört ya da beş gün yapabildiğimiz kadar egzersizlerimize devam edelim. Gösterdiğimiz egzersizler gördüğünüz gibi çok rahat, çok kolay, her yerde rahat rahat, rahat yapabileceğiniz egzersizler. E, lütfen ihmal etmeyin. Vücut sağlığınız, omurga sağlığınız için bu egzersizler çok önemli diyerek
Evet, herkesin de aslında, eee, egzersizin sonunda esnemesi de çok önemli. Sen her gün esnetiyorsun. Çok da rahatlamış oluyordur eminim ki seyirciler.
esnetme vücudumuz için çok önemli. Her zaman söylüyorum.
Hı hı.
Eğer kıs-, e, kaslar kısa kalırsa, sert kalırsa bir süre sonra ağrımaya başlıyor.
Hı hı.
Bu da boyun ağrılarına, sırt ağrılarına neden olabiliyor. Biz, e, gelen hastalarımızın çoğunun boyun ve sırt ağrısının nedeni emin olun sadece kas kısalığı ve sertliği. O yüzden de bu tarzda yapılan esnetme hareketleri problemlerin oluşmasını azaltabilir, e, vücudu çok daha rahatlatabilir.
Ya. Hı hı.